Bugün olağan genel kurulumuzu az önce tamamladık. Bir yıldan beri görev yapıyorduk biliyorsunuz. Ve eksik olan görev süresini tamamlamış olduk. Bugün tekrar 4 yıllık olarak bütün delegelerimizin göstermiş olduğu teveccühle tek aday olarak yeniden seçildik. Bütün başta Süper Lig Kulüpler Birliği'ne, 1. Lig Kulüpler Birliği'ne, 2 ve 3. Lig Kulüpler Birliği'ne ve tüm takımlarımıza ve tüm delegelerimize bize göstermiş oldukları teveccüh için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle geçtiğimiz bir yıllık sürede önemli çalışmalar yaptık. Türk futbolunun marka değerini artırmak adına yaptığımız çalışmalar büyük bir oranda kulüplerimiz tarafından olumlu karşılandı. Türkiye'nin en sevilen spor dalı futbol. Bizim de hedefimiz bu en sevilen spor dalı olan futbolun marka değerini yükseltebilmek. Bununla ilgili çalışmalarımıza başlamıştık ve bugün de konuşmamda, genel kurul konuşmamda özellikle bahsettim. Yeni bir sayfa açmamız gerekiyor. Kulüplerimizin birbirleriyle olduğu zaman zaman sıkıntılar, hakemlerle ilgili yaşanan sıkıntılar, federasyonla ilgili yaşanan sıkıntıları hepimiz bir tarafa bırakmamız gerekiyor ve beyaz bir sayfa açmamız gerekiyor. Onun için de biz az önce de bahsettim. Biz bütün kulüplerimize aynı mesafedeyiz. Bütün kulüplerimizi aynı şekilde seviyoruz ve sayıyoruz. Hiçbiri arasında bir farklılık ve ayrıcalık görmüyoruz. Ve biraz önce de kapanış konuşmamda aynısını bahsettim. Yaratılanı severiz, yaratandan ötürü dedim. Bizim bundan sonraki dönemde bu birlik beraberlik içerisinde başarılarımızı daha da taçlandırmak istiyoruz. Bununla ilgili biliyorsunuz en önemli konularımızdan bir tanesi geçtiğimiz hafta Türkiye'de ve İstanbul'da Şampiyonlar Ligi finalini gerçekleştirdik. Son derece başarılı olduk ve Şampiyonlar Ligi finalinde bütün dünya gördü. Nasıl gösteri yapıyorlar, nasıl bir organizasyon yapıyorlar, nasıl bu seyircileri bu şekilde motive ediyorlar ve bizim bunları yapamamamız için hiçbir eksiğimiz yok. İnşallah önümüzdeki yıllarda biz de marka değerimizi artırmak adına önemli işler yapmak istiyoruz.
Çünkü naklen yayın gelirimiz biliyorsunuz 500 milyon dolarlardan 120 milyon dolara geriledi. Yeni dönemde bununla ilgili bir takım adımlar atıyoruz. Konuşmamda da bahsettim. Hypercube firmasıyla anlaştık. Hypercube firması Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatını ve gerek Belçika'da gerek Romanya liglerinde yeniden bir düzenleme yaparak hem marka değerini hem de naklen yayın gelirini artırmak için bir çalışma yapan firma. Süper Lig 1, 2, 3. Lig ve Türkiye Kupası'nda yeni bir format hazırlığı içerisinde olacak. 2024-2025 yılı için bu çalışmayı yaptırıyoruz. Diğer taraftan akademi projemizi anlattım. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bunun dışında en önemli konularımızdan bir tanesi milli takımımızın son iki maçta elde ettiği 6 puan son derece önemli. Ama hedefimiz sadece 2024 Avrupa Şampiyonası'na katılmak değil. 2024 Avrupa Şampiyonası'nda geçtiğimiz 2002 ve 2008'de olduğu gibi başarılı olabilmek, çeyrek finale kalabilmek, yarı finale kalabilmek ve bunu ama bir seferliğine yapmak istemiyoruz. Sürdürülebilir bir başarı yakalamak istiyoruz. Her dönemde hem Avrupa Şampiyonası'na hem Dünya Şampiyonası'na katılıp hem de orada bir başarı grafiği yakalayan, sürdürülebilir bir başarı yakalayan bir Türk milli takım olsun istiyoruz. Bunu yaparken de diğer yandan biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde 2028 ve 2032 Avrupa Şampiyonası'nı Türkiye'de düzenlemek üzere müracaat ettik. 2028 yılında İngiltere ile, 2032 yılında ise İtalya ile yarışacağız. Bunun sonuçları 10 Ekim'de belli olacak. Orada da ümitliyiz. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Türkiye'nin gücünü, organizasyon gücünü, özellikle devletimizin yapmış olduğu 35'ten fazla stat, 7'den fazla yapılmakta olan stat da inşallah bizim bu Avrupa Şampiyonası'nı alma konusunda önemli bir katkı sağlayacak bize. Bu çalışmaları yaparken dijitalleşmeye ne kadar önem verdiğimizi anlattım. Özellikle bundan sonra 26 Haziran'da biliyorsunuz yeni transfer dönemimiz başlıyor. 26 Haziran'daki yeni transfer döneminde bütün kulüplerimiz transferlerini dijital olarak yapabilecekler. Herhangi bir bürokratik engel kalmadı. Her şeyi kaldırdık. Sağlık raporundan tutun, noter tasdiğinden tutun. Bize bundan sonra hiçbir evrak gelmeyecek. Evraklar kulüplerin kendi dolaplarında saklanacak. Sadece scan edecekler, bize gönderecekler evrakları. Biz de kontrol edeceğiz bir şifreyle birlikte. Transferler gerçekleşmiş olacak, vizeler gerçekleşmiş olacak. Ama bu yeter mi? Yetmez. Özellikle sosyal medya alanında önemli hesaplar açtık.